Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ETS2'de yine araç modu ile sizlerleyim. Güzel bir BMW modu buldum. 750L diye geçen, böyle nasıl diyeyim, tam bir böyle mafyası bir araç. Parlak jantlarıyla şöyle çalıştıralım. Özellikle sesi çok hoşuma gitti. Şöyle bir şey yapayım. Böyle egzoz patlatıyor. Çok güzel bir mod. Modun linki açıklamada mevcut arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Sunucumda kesinlikle araç modlarını paylaşmıyorum. Sadece modifiye için gerekli olan ledler, ıvır zıvırları paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi iç tasarımı. Şu anda gündüz olduğu için böyle biraz daha parlak gözüküyor. Biraz da öne alalım. Biraz çıksın da. Görmüş olduğunuz gibi koltukları, sunroofumuz ve aracımız gayet güzel. Böyle selektörümüz falan. Sinyalleri ekranda görebiliyoruz ve sesi mevcut. El freni animasyonu görmüş olduğunuz gibi solda. Böyle bırakalım. Normalde aracı arkadaşlar manuel, otomatik ve manuel süreceğim. Direksiyon setimiz olduğu için manuel sürmek istedim. Bu arada başlamadan şunu göstereyim. Arkadaşlar Türkiye haritasını bitirdiğimiz için artık Türkiye haritasını şu anda şey değil, aktif değil. Konvoy yaptığımız için. Biz daha çok böyle yabancı yerlere, ProMods'taki yerlere şu anda keşfediyoruz. 388 kilometrelik bir yolculuk yapacağız. Şöyle sinyalimizi verelim, gelen giden var mı bir bakalım. Ve ProMods'taki yabancı yerlere gezmeye başlayacağız. Yol verecek misiniz, vermeyecek misiniz diye bakıyorum. Vermeyecekler. Oradan da gelen yok. Ya sinyalimizi verelim, duralım. Aracın gidişi, kornası falan çok hoşuma gitti benim. Özellikle sesi böyle manyak bir şeyi var ya. Hoşuma gitti. Acayip bir havası var. Şöyle dönelim. Çok sakin bir yolculuk yapacağız. Hızlı gideceğimiz bir araç değil. Ha gider mi gider. Gitmez değil. Ama işte biz yavaş yürüyeceğiz. Acele etmeyeceğiz. Öyle hemen vites isteyen bir araç malumunuz. Ayma. Evet. Bu arada arkadaşlar direksiyonun sesinden dolayı, daha doğrusu sinyale gerek yokmuş, yola bağlanıyoruz. Direksiyonun böyle motorundan gelen ses mikrofona fazla gelebilir. Ondan dolayı kusura bakmayın. Onun dışında zaten evet, yol tutuşunu görmüş olduk tabi.
Çok fazla his istiyor. Ama çok şey yani güzel aslında, böyle sürüşünü zorlaştıracak bir şey yok ama işte bizim şeyimiz. Ben hızlı sürmeyi sevdiğim için çok fazla Assetto Corsa özellikle şey oluyor benim. Onun videosunu çektim en son. Onun videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Polo videosu çekmiştik. Bu arada arkadaşlar aracımız 6 vites. Biz 6. viteste gidelim. 2.5 derken dönecekmişiz. Dönelim. Polo videosunu çektim. Makas atmıştık. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Şöyle düzgün. Yollar güzel zaten. Şöyle gidelim. Şöyle 5 attık. Hatta 6'ya atalım. Ben şu anda aracı sizlerle tanıdığım için biraz vitesi de öğrenmeye çalışıyorum. Göstergedekine göre gidemiyoruz. Göstergedekiyle normal hızı farklı. Ama şey olarak gayet güzel bir sesi var. Aracı da çok severim. Bir tek bu direksiyonu mesela çok hoşuma gitmedi. Yani direksiyon yapısını sevmiyorum. Daha doğrusu hoşuna gitmedi demeyelim. Aracın direksiyonu böyle geliyor. Mesela yani şu an göstergesine göre bizim 80'e gitmemiz gerekiyor ama 130'a falan gidiyoruz 80'li. O yabancı gösterge diye geçiyor herhalde. Onların tam bilmiyorum. İsmini tam bilmiyorum yani. Biz normal hızımıza göre devre ayarlayacağız. Böyle gidelim. Biz sakin sakin gidip 320 kilometrelik bir mesafemizi bitirmeye çalışacağız. Hem de dediğim gibi artık Türkiye haritasından sıkıldık çünkü her yeri keşfettik. Yabancı yollarda, yabancı ülkelerde keşfetmeye, haritayı keşfetmeye devam edeceğiz. ProMods'ta işte gitmediğimiz yerlere gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tek tek keşfetmeye çalışıyoruz. Bu arada arkadaşlar konvoy yapılıyor sunucumuzda. Zaten bilenler vardır. Sizler de gelip konvoylarımıza katılabilirsiniz. Twitch'ten arkadaşlar canlı yayın yapıyorum. Twitch'te takip ederseniz sevinirim. Linkini açıklamaya bırakıyorum. Oradan da takip ederseniz Cuma günleri kesinlikle bir yani şeyse yani boşsam evdeysem yayınımı açıyorum. Bu hafta içi pazartesi ya da çarşamba günleri gibi de olabilir. Yani boş bulduğum sürece orayı da içerik üretmeye yani yayın açmaya çalışıyorum. Şöyle biraz yanlayalım. Onur abi ve işte Mehmet abiyle yayın açıyor genelde. Onlar da TikTok'tan devam ediyorlar. Konvoylarımız oluyor. 7-8 kişilik gelenler oluyor, gidenler oluyor.
Yani değişiyor. Genelde konvoya katılacak modlar oluyor arkadaşlar. Biz oyun içindeki modlarla girdiğimiz için konvoya katılmanız gereken modların hepsi sunucumuzda sıralama kısmında mevcut. Sıralamasıyla beraber onları indirip oynayabilirsiniz ki o modlar zaten sunucumuzda mevcut. Hangi modlar gerekiyorsa paylaşıyoruz. Bulduğum dorse modları var. Onları paylaşıyorum. Şöyle geçeriz. Mod dediğim gibi çok güzel. Yollarımız görmüş olduğunuz gibi tam bu araca layık bir yol olduğunu düşünüyorum. Güzel, böyle sakin sakin beyefendi bir sürüş yapıyoruz şu anda. Yani hızlı gitmek istesek gideriz ama gerek var mı diye düşünmüyor değilim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp destek olsanız çok çok sevinirim. Instagram hesabım da TikTok hesabım da çıkmıştır ekrana. Onları takip edebilirsiniz. TikTok'ta genelde shortslarını atıyorum. Yani YouTube'a attığım shortsları TikTok'a atıyorum. Instagram hesabım zaten normal kişisel hesabım. Oradan adetten bir şey yapmıyorum. Ya sesi çok hoşuma gitti modun. Hem gösterişli hem böyle abartıya kaçmamış bir mod. Zaten modifiye seçeneği yok aracın. Sadece rengini değiştirebiliyorsunuz. Jantları falan gayet güzel zaten. Değiştireceğiniz hiçbir şey yok renk dışında. Ben kırmızıyı sevdiğim için bu araçlara daha doğrusu her araca yakıştırdığım için kırmızı kullanıyorum. Biz sağdan mı gidecekmişiz? Sağdan gidelim. Tam araca uygun bir jant. Lastik değil de biraz daha bastırabilir ama ben şu anda basmayacağım. Video çekiyoruz. Basma gereği duymadık. Beygirimizi kontrol edelim hadi. Şu egzoz patlatma olayını çok seviyorum ya. Böyle kaçalım. Nereye gelmişik? Rusya'ya giriş yapıyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yeni yerleri keşfetmeye başlıyoruz. Gitmediğimiz yerleri görmek istiyoruz. Hop duralım. Haritamız güzel, aracımız güzel. Videonun da güzel olduğunu düşünüyorum. Olabildiğince bu aralar çünkü fazlasıyla stok yapmaya çalışıyorum. Bu arada bolca yorum atarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar videolarımıza. Çok beklemeye gerek yok. Hemen kaçtık oradan.
Ve çok çok çabuk vites istiyor ve şeyi çözemiyoruz. Evet, toplaması biraz zor oldu ama yine sakin sakin yollardan. Bana araca değdi mi? Değdi mi değmedi mi tam olarak çözemedim. Yani birden direkt 3 atmam gerekiyor aslında da işte biz bozuk yollara geldik tabi. Süspansiyonu da görmüş olursunuz arkadaşlar. 7 serisi bir BMW. Süspansiyon nasıl olabilir? Ne garip yollar arkadaş. Bayağı şöyle çok da hızlanmayalım, arabanın alt takımını dağılmasın. Burada normalde harita diyor ki 90'a git. Buradaki araç nasıl 90'a gitsin? Zaten direksiyon bırakmadan kendi kendine hareket ediyor. Arkadaş koca Rusya'nın yolları böyle miymiş ya? Ha, sonunda yavaşlayalım, yine toprak yol. Karmaşık yollardan gidiyoruz ama yollar güzel olduğunu düşünüyorum. Videomuza layık olan bir yollar aslında. Böyle daha güzel içeriklerimiz olacak. Güzel gidiyoruz. Kanal olarak büyüme aşamasındayız. 1000 aboneyi çok şükür geçtik. Discord sunucumuzda güzel insanlar tanıdık. Büyüme aşamasındayız. Videolarımıza daha fazla ilgi olduğunu düşünüyorum eskiye nazaran. Daha güzel gidiyor yani. İnşallah devamında böyle olur. Elimden gelince bu şeyi sürdürmeye çalışıyorum, süreci. Sonunda asfalt yok. At abi vitesi, araba rahatlasın, yüzde gidelim. Burada bir sürü insanlar toplanmış falan. Yollar güzel. Aracımızın kendisi gayet şık ve güzel.
Sakin sakin gidelim. Yaklaşık 170 kilometrelik bir yolculuğumuz kaldı. Polis abilerimiz orada bizi öyle bekliyorlar. Vallahi bir an yol yine bozuldu sandım. Öyle bir her yoldan geçtik şu anda. İyi asfalt, kötü asfalt, toprak, çamur. Yollarımız gayet şey yani. Biraz da dışarıdan sürelim. Ya biraz da dışarıdan sürme sebebim arkadaşlar bir video içerisinde iki tane video çıkarmak. Çünkü böyle videolarda short olarak da çıkarabiliyorum. Dışarıdan sürdüğüm zaman daha şey oluyor yani. Benim için içerik bakımından daha rahat, kolay ulaşılabilir bir hal alıyor. Çünkü hafta içi 3 video, hafta sonu bir tane short videosu olarak kanalımızın konsepti devam ediyor. Ama sesi de çok güzel aracın. Ben anlamadım ki bu işi. Bunu normalde konvoy yapabilirsek bunu sürmek isterim. At artıya. Devam edelim şöyle. Yavaş yavaş bir şey geçelim artık. Döneceğiz. Var mı giden gelen yok. Şöyle zıplat vites atıp devam edeceğiz. Yani yol olarak çok hoşuma gitti. Biraz da burada dışarıda sürelim. Kaç tane short videosu olarak stoklarız artık. Böyle gidelim. Araç güzel, yollar çok hoşuma gitti. Ya garip bir şey olmuş şu anda yani.
Ufak bir dokundurma olur. İçe devam edebiliriz. Güzel geçtik. 93 kilometremiz kaldı. Şey yapmadan bitirelim. Böyle gitmediğimiz yollardan devam. Bu arada arkadaşlar gerçekten buraya ilk defa gidiyoruz. Herhangi bir videomda gitmedik. Zaten haritaları gösterdik. Çoğu yeri keşfetmedik. Bu saatten sonra artık bu haritalarda keşfetmediğimiz yerleri keşfedeceğiz. Türkiye haritası artık bitti diyebiliriz. Yani Türkiye plaka olsa bile bu yollardan gideceğiz. Araç modlarında böyle sürelim. Vallahi mod çok beğendim. Bunu kesinlikle araba modu seviyorsanız, pardon yanlışlıkla sinyal şey yaptım. Eğer ki araç modunu seviyorsanız kesinlikle bunu bir oynayın derim. Özellikle Okan kardeşime sesleniyorum. O araç modlarını seviyor gibi. Bu araca kesinlikle baksın. İndirsin, oynasın. Linkleri zaten açıklarda mevcut. Vallahi 3. şerit gibi gidiyoruz şu anda. Yavaşlayalım. Zaten çok bir şey kalmadı. Dönünce bitecek. Yine yavaşlıyoruz. Güzel güzel yollardan gideceğiz. 140'a geldik. Boş attım. Şey olsun. Orada bir şeyler olmuş. Ben buradan giderim. Evet, güzel aldık.
Ufak bir kaldırıma çıkma. İşte arabacı biraz kontrolüm zorlaşıyor benim. İşte şu Assetto Corsa gibi yanlama olayı olsa da çok güzel olur da. Yani ta nereden bastım durmadı. Şuradan biz garaja girişimizi yapalım. Garajı da alalım gitsin. Bak boş el frenimiz çekip gidiyor araba. Evet arkadaşlar, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. BVM modu ile sizlerleydik. Çok güzel yollardan geçtik. Harita modu arkadaşlar ProMods'un kendi haritası, bilginiz olsun. DS'iniz varsa yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.